Ece'nin konuklarında Elmas Genç'le sohbetimize devam ediyoruz. Parmak İzi kitabını konuşuyorduk. Ee, kendi yolculuğumuza, kendi dünyamıza e, çıkışı anlatıyor burada. Şimdi solda bir takım yazılar var. Sağda da e, güzel böyle çizilmiş ve mesela merak ediyorum, benim denk geldi. Görünenin içinde görünmeyen neler beni ben yapıyor gibi bir soru.
Yapıyor.
Bayağı da alengirli sorular var böyle. Gö- görünenin içinde görünmeyen neler beni ben yapıyor.
Beni ben yapıyor. Evet.
Evet, bir anda pat diye cevaplayamıyor insan. Böyle bir, bir durup bir hazmetmesi gerekiyor.
<laughs> Onun için onun için hikaye koydum. Ee, çünkü bazı sorular gerçekten çok alışık olduğumuz, kendimize sorduğumuz sorular değil.
Hı.
Ee, orada Nur Topu'nun hikayesi, anne karnında heyecanla dünyaya gelmeyi bekleyen bir bebeğin hikayesi var. Onunla sohbet ediyor bir melek. Ee, Nur Topu merak ediyor, melek de cevaplar veriyor ki bu sorulara daha kolaylıkla cevap verebilelim diye.
Hı hı.
Çünkü mesela bu sorunun arkasında insanın dört boyutlu olduğundan bahsediliyor. Bedeni var, kalbi var, ruhu var, zihni var. Dolayısıyla biz şu anda görebildiğimiz aynaya baktığımızdaki bedenimizi görebiliyoruz.
Hı hı.
Aklımızda kullandığımız tarafları biliyoruz.
Hı hı.
Kalbimizin çarptıklarını biliyoruz. Çarpmadıklarını bilmiyoruz. Dolayısıyla hikaye bize o cevapları verebilmekte yardımcı oluyor.
Hı. O da bizi parmak izine mi götürüyor? Peki herkes bunu bitirince parmak izi ortaya çıkıyor mu?
Herkesin kendi parmak izine götürüyor. Çıkıyor.
Nasıl bir parmak izi çıkıyor? <laughs> Şaşırıyor muyuz?
Bilmiyorum, o cevap cevap onlarda. Şaşırtıcı bir şey yok. Çünkü bildiklerimizi yazıyoruz. Ee, hatır, yani yaz, hatırlayamadıklarımızı hatırlar hale geliyoruz.
Hatırlıyoruz onları.
Dolayısıyla burada kendinizden başka kimseyi bulamayacaksınız. Ama yazı çok önemli hayatta. Ee, sözle insan kendini çok iyi kandırabiliyor.
Hı.
Genelde çünkü sözlü biz olmak istediğimizden bahsederiz. Çok kendimizden bahsetmeyiz. Ama yazılı kendimizden bahsederiz.
Hı hı.
Beğenmeyip çizebiliriz ve devam etmeyebiliriz. Onun için kendi gerçekliğimizle karşılaşmamız, kendimizi bulmamız, görmemiz, bu illa yani ben kötüyüm, eksiğim, e, onun için kendime bakıyorum demek değil. Yani ben buyum, gelişmek istiyorum, kendimden daha fazlasını bekliyorum ama önce tabanımda ne, bildiklerim neler kendimle ilgili, hatta neleri arkalara atmışım çünkü yazarken onlar çıkar.
Tabii ortaya çıkıyor.
Burada ağırlıklı mesela ben üç sayfa bıraktım.
Hı.
üç sayfa bırakmamın sebebi bir sayfada da atıp tutmamız çok kolaydır hayatta. Ama böyle birazcık daha ilerledikçe aslında evet, içimizin o e, odacıklarındaki tozları sıyırıp Başka gerçekliklerimizle de karşılaşırız.
Hmm. Da çıkar değil mi?
Onun için herkese tavsiyem, yani tembellik yapmasınlar, üşenmesinler, kendilerini bir bulsunlar, bilsinler. Şimdi ağırlıklı olarak ben yöneticilerle çalışırken yönetim, yönetim becerileri üzerine çalışıyoruz. Ama iyi yönetmek önce insanın kendisini yönetmekten geçiyor. Ve insanın kendini yönetebilmesi için kendini bilmesi gerekiyor. Bilmediğimiz bir şeyi yönetemeyiz. Ve ben kendimde yönetemediğim beş duyumu başkalarında mümkün değil yönetemem. Ahkam kesebilirim, büyüklük taslayabilirim ya da küçük görebilirim kendimi.
Hı hı.
Ama bu yönetiyorum demek değildir.
Herkes önce kendini e, yani bilecek ki ona göre o zaman işini, ilişkilerini, her şeyi e, etkiliyor.
Evet. Hı hı.